Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Çok ama çok uzun zaman oldu. Sizinle görüşmeyeli, size video çekmeyeli epey bir süre oldu. Soranlar oldu. Niye video çekmiyorsun diye Instagram'dan yazanlar oldu. Yakın çevremde beni takip edenler, bana soranlar oldu. Spesifik bir sebebi yok. Takipçilerimden de YouTube videomun altına yazanlar olmuştu. Onları da açıklamıştım. Günlük hayatımda farklı yaptığım hiçbir şey olmadığı için, daha doğrusu kendi iş yerimizde genel olarak hep orada çalıştığımız için, yani temel sebebi o olmakla birlikte bir de hani böyle her şeyin tam olur ama kamerayı açacak enerjin olmaz ya, tam olarak o hal içine girdim. Bir de bu YouTube'daki durağanlık, bunun bir kısmı da benimle alakalı. Buradaki istikrarımı bozmamla alakalı. O algoritmayı biraz da benim etkilememle. Çünkü istikrarlı bir şekilde video atmadığım için bir durağanlık oldu. Bu gibi sebepler de beni <laughs> etkiledi. Ama dışarıdan çok pozitif bir etki alıyorum. Yani devam etmem konusunda bana böyle ufak ufak mesajlar geliyor. Bunun için kalktım ve bugün hava kapalı, yağmurlu bir yay burcu olarak, bir ateş grubu olarak, ateşten, ışıktan, güneşten beslenen bir insan olarak ve kapalı, yağmurlu, kasvetli havalar beni daha da bir aşağı çekiyor. Sesimden de anlaşılacağı üzere. Hani böyle bizde bir püstekleme tabiri vardır. Organın altında püstekleyip, filmler izleyip, bir şeyler izleyip kendi kendimi kapattığım bir gündeyim aslında. Ve şimdi çok güzel böyle motive edici bir söz duydum. Ki kalk Betül ve bir video başlat. Bu sana iyi gelecek. Zaten bekleyenler de var. Diyerekten bir video başlattım. Açıkçası şu an bugün hiçbir planım yok. Tamamen evde geçirdiğim bir gün. Daha kahvemi bile yaptım. Bilsem YouTube videosuna başlayacağımı, yani hiç planlı değildi. Kahvemi de birlikte içerdik. Sorun değil. Dediğim gibi akışına bırakarak herhangi bir şeyi böyle illa şunu yapıyorum bunu yapıyorum diye göstermeye kendimi endekslemeden akışta bir video çekmek istedim. Çok içimden geldi. Ya Allah bismillah diyerek Japon Hamza gibi videoyu başlatıyorum efendim. Şimdi bu kızı da özleyenler olmuştur kesin. Anneciğim YouTube'a bir selam ver gel. Uzun zamandır sen de yoktun buralarda. Yani ben olmayınca sen de yoktun. <laughs> Gel bir selam ver. Biz yine bildiğiniz gibiyiz arkadaşlar. Bayağı kiloluyuz. Günümden çıktım ve daha ışıklı bir yere geçtim. Sizi şöyle bir yere sabitledim. Saç makinesine yerleştirelim. Hiç sevmediğim bir işlemdir. Dombik bir kız bu. Yoktum de buralarda de. Göbeğim iyice büyüdü de. Bıngılıma bıngıl kattım da bak. Aman. Arkadaşlar şu ne kadar pratik bir şey ya. Özellikle soğan çekmeye. Pratik bir şey.
Arkadaşlar benim planların ani değişme hızı. Evde o kadar çok bunaldım ki. Hava da çok kötü. Şimdi size çevirip göstereceğim. Eşofmanlarımı giydim. Sahile yürüyüşe ineceğim. Hem böyle biraz yürümekten ziyade işin işte kalorisini kalori yakma faslını falan bir kenara bırakaraktan çok bunaldım. Böyle bir deniz havası almak, temiz hava almak, biraz hareket etmek, yani evden çıkmak için aslında istiyorum bunu. Teyzemi de ayarttım. Ona dedim ki ne iş yapıyorsan bırak, birlikte inelim, yürüyelim. Ben zaten gideceğim, sen de benimle gel dedim. O da tamam dedi. Beynime bir oksijen <laughs> gitsin, enerjim yerine gelsin. Bir de şöyle araba da bende yok. Yani arabam bende yok. İstanbul'da otoparktan çıkarken her zaman girip çıktığım bir otopark aslında bariyer var böyle. Oradan mesafemi ayarladım ama altında bir demir varmış. Oraya böyle bir sürttürdüm. Araba da şu an serviste, yani arabam yok şu an. Arabasız bir yere gitme, yani arabaya o kadar çok alışmışım ki arabasız bir yere gitmeyi de hiç tercih etmiyorum aslında. Ama elimiz ayağım tutuyor yani araba. Önceden arabam varmış. Yüksek ihtimal çarşıya dolmuşla ineriz. Oradan sonra çarşıdan sonra sahile yürüyerek geçeriz. Eşofmanlarımı da giyindim. Şu şekilde yakam paçamı bile düzeltmeden size açmışım. Bak arkadaşlar havaya bakın. Şu havaya bakın, kapkaranlık gri bir havaya. Yani böyle <laughs> tam kasvet. Tam kasvet bir hava var. Çıkalım şöyle bir havayı yakından koklayalım. Size göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Şu böyle bir Zara kutusu, tamam mı? Kutudan ben kendime ceket ve kaban almıştım Zara'dan. O geldi. Tabii her çocuğun olduğu gibi Lidya da bunun içine çok girmek istedi. Girdi hatta. Ben de ona bu şekilde yatak yaptım. Telefon çalıyor. Efendim? Tamam, çıkıyorum ben de. Hemen göstereyim. Ona böyle yatak yaptım. Her gece bunun içinde yatıyor. Yani benim yanımda yatıyor yani. Hadi gidelim.
Kıtmir. Kargalara da bakın arkadaşlar. Şurası mezarlık. Hep bunun üstünde ötüyorlar, bağırıyorlar. Kıtmir. Gel. Niye bağırıyorsun sen? Havaya bak. Bakmaya da. Ama şurası çok tatlı bir renk olmuş. Allah, havaya laf ettik, kapalı mapalı dedik ama çok temiz bir hava var bu arada. Bak size göstereyim. Burası durak arkadaşlar. <laughs> Genelde ben kullanmıyorum ama şu an mecbur kullanacağız. Buradan çarşıya iniyoruz aşağı. Bak şurası deniz. Ne güzel gözüküyor. Köyün manzarası hep böyle işte deniz. Neredesin teyze? Ha şöyle bak. Şimdi buradan böyle burası iskele. Buradan böyle yukarı çıkıyorsunuz. Burası köy. Burası bizim sokak. Buradan böyle çarşının içine giriliyor. Ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Aslında biraz daha aşağıdan daha güzel gözüküyor. Çünkü yukarıda konak var. O falan gözüküyor. Yani şuradan çıkarken böyle köyün manzarası çok güzel. Her zaman çok hoşuma gitmiştir. Detaylarda bugün ben. Hayatım hoş geliyorsun. <laughs> Yoruldun mu? Daha dur yeni başlıyoruz. Kıtmir herkese sarıyor bak. Biz yürüyerek iniyoruz. Teyzem çok mantıklı bir şey söyledi. Yürüyüş <laughs> yapmaya çıktık diye de olmuş değil mi? Doğru. Baksana şu buluta bak ne tatlı duruyor. Fırına indik. Şu an yürüyerek yukarıdan fırına indik.
İyi yap.
Hayırdır? <laughs> Denizden. Selam, kolay gelsin.
Evet, onun oğlu.
Arkadaşlar bugün <laughs> ne yapıyorsun? Bugün fırın temizlenmiş, şu hale bakın. Ya hayır bu fırın pişirme fırına bakım olmuş, şu hale bakar mısınız?
Bakım oldu.
Burası yıkanacak mı hortumla?
<laughs> Bu temiz hali.
Daha mı beterdi?
Bu temiz tabii.
Aa. Şimdi burası foşur foşur yıkanacak ha.
Gel sen de yakayım.
Yok ben yürüyüşe çıktım. <laughs> Allah. Her yer çamur. Aman yarabbim. Firuze. Firuze. Güzel bunun yüzü. Eve girmiş bulunmaktayım. Biz indik ya hani fırına yürüyüş yapacağız dedim ben size. Ama biz yürüyüş falan yapmadık. Şöyle yapmadık. Köyden iskeleye yürüyerek indik teyzemle. Sonra fırına uğradık. Fırında da oturduk kaldık. Oraya arkadaşlarımız geldi. Arkadaşlarımızla oturduk. Bayağı bir sohbet ettik. Saat şu an 2 olmak üzere, yani 2 çeyrek falan var. Dediğim gibi sahile falan geçemedik. Yürüyüş yapamadık. Çay, kahve, sohbet, muhabbet derken zaman nasıl geçmiş hiç anlamadım. Sohbet ederken de çok kamerayı da çıkartmak istemediğimden ötürü siz orada açamadım. Yüzlerimi çıkarırım, yüzümü yıkarım. Ondan sonra da yatarım. Bu vlog günlük vlog çekecektim ama sanırım ben bunu 2 güne çıkaracağım. O yüzden şimdilik iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar. Uyandık. Ben kahvemi içtim. Kendime geldim. Biraz afyonum patladı. Giyineceğim. Arkadaşıma geçeceğim. Ben şöyle koluma dövme yaptırmıştım. Kaşlarıma bir de microblading yapmıştık. Ama bir iki ay kadar oldu sanırım. Şu dövmemin üzerinden tekrar geçilecek. Hem de kaşlara ihtiyaç varsa eğer tekrar onun üzerinden geçeceğiz. Akşam da yine başka bir arkadaşımızın evinde oturacağız. Film gecesi yapalım dedik. Biz ara sıra yapıyoruz böyle. Günün planı bu şekilde anlatıyorum ama anlatmaktan ziyade yaşayalım bence. Hatta beraber hazırlanalım ve çıkalım. Yani insanlara bir günaydın de. Şimdi şöyle üzerimi giyindim. Hızlıca bir makyaj yapalım. Şu önce bir göz altlarımı nemlendireceğim. Çok geldi, çok. Yüzüme şu Pure Beauty'nin BB'sini kullanacağım. Bu arada aynam yok. Kameraya bakarak yapıyorum ama alayım, ben bir ayna alayım. Evet, şimdi daha rahat göreceğim en azından. Hızlıca bir makyaj yapalım ve çıkalım. Burada biz kaşlarıma yapmıştık benim. 2 ay oluyor. İlk yapıldığında çok koyuydu bu arada. Hiç gözüm alışmadı ve öyle kalacak sandım. Ama şu an bu halde. Bence gayet iyi gözüküyor şu an. O yüzden tekrar yaptırır mıyım bilmiyorum. Çünkü ben çok fazla kaş görüntüsünü sevmiyorum. Belki yaptırmam da. Bilmiyorum, yaptırabilirim. <laughs> Benim gel git seviyesi. Bunu göz altlarımda bekletiyorum. Beaulis'in kapatıcısı biraz sıvı kıvamlı. O yüzden bekletiyorum. Pastelin farıyla sabitleyeceğim. Ay, karşıda da adam var. Nar çalıyor okulun. Ne? Nar alıyor okulun bahçesinden. <laughs> Tam karşımda. Selam abi. Ben şu paletini almıştım ben. Böyle allık, kontür ve highlighter paleti. Şöyle bir karıştırma fırçasıyla geçeceğim. Annem de Yalı Çapkını'nı izliyor. Ben gece izledim YouTube'dan. YouTube'dan izliyorum zaten ben. Bayağı karıştı. Ne göstereceğim? Bayağı kirli de. Şu Essence'in süngerini alın, aldırın. O kadar yumuşak, o kadar güzel bir sünger ki bu. Biz İstanbul'da Watsons'ın Taksim şubesinde denk getirebildim ben. Orada şimdi çok yoğun bir yer olduğu için stoklar çok hızlı bir şekilde yenileniyor. Normalde biraz zor denk getirebilmek ya da bulmak olmuyor çünkü. Stokları Taksim şubesinde, yani Watsons'ta denk getirebildim ben. Başka bir şey almak için girip bunu gördüm. Arkadaşım arıyor. Arkadaşım çıkmış, kurstaydı o. Şimdi hızlı olmam gerek biraz. Aldıktan şöyle de yapalım.
Arkadaşlar hızlıca saçımı toplayayım ben. At kuyruğu yapayım saçımı da. Bunu yanıma aldım. Ve hazırım arkadaşlar. Şöyle size bir kombinimi de göstereyim. Şöyle bir kazak giydim. Altıma da şöyle bir pantolon giydim. Şimdi artık çıkma zamanı. Bakalım bir büfü arayalım. 16. Şu ışıkta daha iyi göreceksiniz beni. Hafif bir şeyler işte. Gidebiliriz. Ama bugün iyi dedim ama yine grileştim biraz sanki. Şimdi uğrayıp bir pasta alacağım. Çünkü Elif'in oğlu pasta üflemeyi çok seviyormuş. Ona bir pasta alacağım. Oradan direkt geçeceğim. Bir fırına uğrarım. Ya durağa geldim. Ay, arabasızlık çok zor. Ne diyeceğim? Dün biz yürüyerek köyden iskeleye indik ya <laughs> teyzemle. Yani yürüdüğümüz mesafe 1,5-2 kilometre falan. Ama o kadar bacaklarımdan et bölmüş ki, yani et bölmek deriz biz. O kadar <laughs> et bölmüş ki, yani vücudum o kadar ham ki. İki adım yol, yani 1,5-2 kilometre yürümede bile et bölmüş. Tüm gece ayaklarım ağrıdı, inanır mısınız yani? Bu kadar hareketsiz olmak hiç iyi değil. Bunu bir kez daha anlamış oldum. Bir tanıdık beni <laughs> görse, alışmışım ya arabaya. İnsan biraz ne kadar çok alışıyor değil mi? Tamı tamına 10 dakika oldu. 10 dakikadır ben dolmuş bekliyorum ve gelen giden yok. Dolmuş kullanmakta, toplu taşıma kullanmakta sıkıntı yok. Beklemekte sıkıntı var. 10 dakikadır bekliyorum, daha da bekliyorum. Beklemekten de <laughs> nefret ederim. Sıkıntı bu yani. Geliyor. Merhaba. Teşekkür ederim, hayırlı işler. Merhaba. Pasta alacağım ben ama çikolatalı olsun ya. O sadece çikolatalı değil mi? Tamam. Mum koyarsak yanına 2-3 tane. Teşekkür ederim. Evet, pastamı aldım. Gidiyorum. Sonbahar yapraklar dökülürken. Her yer yaprak.
Şuradan gidiyorum ben. Susadım, bir içim yandı ki sormayın. <laughs> Oraya oraya buraya oraya in bin derken Allah'ım ne kadar yorucu ya bir yerden bir yere gitmek. Hava o kadar rüzgarlı ki elimdeki paketleri ya pastayı falan sallıyor. O yüzden <laughs> sağlam bir şekilde tutuyorum. O kadar rüzgar var ki anlatamam. Bir de şimdi bu taraf iyice sahile yakın. Daha da bir esiyor. Yani uçacağım şimdi.
Çok yapıyor.
Olsun, afiyet olsun. Yeni çıkmış elmalılar. Sıcak şey olur.
Bakayım artık da. Hani bir Büşra gelmedi mi?
Gelemedi.
Hmm.
O geç kaldı. Evet, şimdi anestezi kremini sürüyoruz. Bayağı uyuşturuyor ve hiç hissetmiyorum yani. İlk yapıldığında hiç hissetmemiştim. Evet. Uyuşmaya hazırız. Sonra da sarıyoruz böyle. Streçle. Dur şimdi kaşları da yapacağız hadi.
Sonra çıkmaya başlayacak.
Bak kaşlarım şu an, dur bir ışığı göstereyim. Bak çok güzel oldu rengi. Ben böyle kalsın diyorum ama eğer ki bir seans daha yaparsak 1,5 yıl gidecek.
Evet.
Ama mesela yapmazsak bu zamanla, evet şu an çok memnunum, çok iyi.
7 ay falan anca.
Ama ilk yapıldığında çok koyu oluyor, sırf ondan tereddütüm biliyor musun? Ama ilk duştan sonra açıldı.
Açılacak ama.
Yani duşa girip çıktıktan sonra açıldı.
İlk bir hafta zaten koyu kalır. Su değmeye başladıkça açılır.
Aynen öyle. Hadi o zaman yapalım. Bak yine kanıma girdi ya. Bak, kaş. Dövmeye göre kaş bir tık daha acımıştı geçen.
O kadar uzun sürmeyecek zaten şimdi.
Ama biraz bilgilendir bak şimdi.
Rötuş ya, o yüzden şimdi o kadar uzun sürmeyecek.
Bu microblading değil mi?
Microblading kıl tekniği.
Hı. Ve en doğal duran
En doğal kıl kıl atış.
kıl. Evet.
Herkes bunu yaptırmaz acıyor diye.
Hı hı.
Mikropigmentasyon yaptırırlar genelde ama en doğalı bu, kimse buna cesaret edemez.
<laughs>
<laughs> Doğal olarak.
Ben hiç yani bilmiyordum. Daha doğrusu kaş yaptırmak benim aklımda hiç yoktu. Ki ben böyle kaş kaş görünce de seven bir <laughs> böyle kaş kaş görünce de seven biri de değilim ben.
Sana da sormadım zaten, o yüzden direkt mikropigmentasyon. <laughs>
Ama hani yapalım falan dedi. Ki ondan sonra ben bilgilendim. En çok işte en doğal duran teknik buymuş. Gerçekten yapıldığında çok güzel oldu ama ilk yapıldığında biz besteyle yaptırmıştık. O kadar koyu oldu ki yani bize göre koyuydu. Hatta benim gözümün alışma süreci vardı. İlk duşa girdikten sonra çok tatlı bir renk aldı ve bu hale geldi.
Ama bunda boya çok önemli.
Evet.
Ucuz boya olursa renk değişimi olur.
İşte ben bu konularda hiç bilgili değilim.
Kaliteli boya olması lazım ki renk değişimi olmasın.
Evet. Yani hiç böyle saçma sapan bir renk almadı. Sanki kaşlarımın rengindeymiş gibi çok güzel bir renk aldı. Ama bu sarışınlar için yapılan renkti.
Tonlama.
Tonlamaydı aynen. Öyle işte bakalım. Uyuşalım biraz, kahvemizi de içelim. <laughs>
Instagram'dan görüyordum canım da. Çocuktan elime telefon alamıyorum ki.
Sen abone ol bana bakayım.
Elimde telefon sürekli çizgi film. İlk önce Instagram'dan girelim bulalım.
Hayır, YouTube'da. YouTube'a gir, Betül Öz yaz. Vlog atıyorum ben.
Betül Öz. Abone olundu.
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşım ya. Evet. 1000 aboneye ulaşamadık hala ya. 1000 aboneye ulaşsam kanalım onaylanacak.
Bir şey kalmamış.
Kalmadı ama işte benim motivasyonumu çok düşürdü bu. Durağanlık ama benden de kaynaklı. Ben çok istikrarımı bozdum. Arkadaşlar şu bakar mısınız, Elif'in yaptığı çantaları göstereyim size. Tavus kuşu tüyünden yapmış. Şu baykuşa bak. Şey ama ciddi yetenek yani. Çok <laughs> güzel gerçekten. Şu abiye çanta böyle. Aşırı güzel. Bunlara falan hele. Bunlara bak. Güzel. Bu da şey.
Bir yandan.
Evet, yandan. Onlar hepsi çok güzel. He, böyleydi.
Böyle beğenmedim, böyle olsun dedi.
Bunları iple mi şey mi bu sır iplerle mi yaptın bunları?
Değişik bir ismi var onun ama neydi?
Peki bu tüyleri falan nereden buluyorsun sen?
Onlar bizde bulunuyor zaten. Avcı olunca.
Ha, bunlar gerçek kuş tüyü mü?
Evet.
Bir şey diyeceğim, bunun değeri yok yani, biliyor musun? Parayla falan aşırı güzeller ya.
Tabii. Tavus kuşu da gerçekti, o da gerçekti.
Şuna bir aşırı tarz bir şey olmuş falan.
O da abiye.
Abiye aynen. Ya abiye de olur bu. Mesela spor giyinsen bile bunu da alabilirsin eline. Çok güzel olmuş portföyler falan. Teyzemin yaptıkları böyleydi zaten. Daha çok ama şu falan resmen hazır gibi. Bak astarı falan. Çok güzel. Resmen hazır yani. Eline sağlık. Vallahi harika olmuş hepsi. Yetenek ya. Gerçekten <laughs> yetenek. Şimdi üst kata çıktık. Üst katta da Elif'in salonu var. Kaşlarımı yapacağız. Sonra da dövmeyi yapacağız. Kaşlar bir tık acıdığı için ilk onu halledelim dedik. Uyuşması geçmeden başlıyoruz. Şimdi çok <laughs> çok koyu gözükebilir. Buna hazırlıklıyım. Bak şu an acımıyor. Ama ilk acımıyor, sonra gitgide acımaya başlıyor. Niye öyle oluyor?
Şu an çok yoğun yapılmayacak ya.
Şu an iskeletini yapıyorum. Toplu iğne başı kadar çok normal.
Şimdi acımaya başladı.
Bu ara anestezi.
Evet. Ama bunu yapmak için kan çıkması gerekiyor değil mi? İlk atışın yapılması gerekiyor bunu yapmak için.
Evet.
İlk etapta bu.
Gözlerinin açılması <laughs> gerekiyor o anestezide.
Buna su değirmeyeceğiz değil mi? Kaç gün?
3 gün.
O kötü oluyor işte. İnsan yüzünü yıkayamıyor.
3 gün su değdirmeyeceksin, kaşımayacaksın. Kabuk tutarsa yolmayacaksın.
Ve vazelin.
Evet. Nemlendireceksin. Evet.
Onun faydası oldu bana. Ya ben
Arkadaşlar şu an bitti.
Benim çekerim.
Göstereyim. Şöyle oldu. Şu an rengi koyu. Hatta bir şey diyeceğim Elif.
koyu mu? Bence koyu değil şu an.
Geçenkine göre daha açık geldi bana rengi. Gözüm mü alıştı acaba benim renge?
Olabilir. Gözün alıştı.
Mesela geçen yaptığımızda daha koyu
Kızıl, daha kızıl kahve gibi duruyordu.
gibiydi. Ama şu an mesela hiç koyu gelmedi.
Gözümüz alışmıştı.
Ya da bence de öyle.
Evet.
Çok güzel bence.
Böyle oldu. Ve ilk duştan sonra daha da doğallaşıyor. Mesela su değdirdikten sonra şimdi 3 gün sonra su değdireceğiz artık. 3 gün su değdirmiyormuşuz. Değdirmiyoruz. Böyle oldu yani. Şimdi dövmeye geçtik. Dövmenin üzerinden atacak. Tekrar ikinci kez. Kabuk attı. Aslında simsiyahtık ama kabuk attıktan sonra ikinci seans geçince daha güzel oluyormuş. Bu hiç acımıyor ama.
Allah Allah.
Ama uyuşturdu ya, epeydir uyuştu.
<laughs> 2 saattir uyuşuktur.
Uyuşuk.
1,5 saattir uyuşuktur.
Evet. Arkadaşlarım biz çıktık arkadaşımdan, diğer arkadaşımın yanına uğradık. Bir selamlaştık.
Sonra da diğer arkadaşlarımızın yanına gittim.
Sonra da diğer arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz.
Sonra diğer arkadaşlarım.
Az kaldı.
Çok arkadaşçıl bir gün. Şimdi biz eve çıkalım, bir yemek falan yiyelim.
Ben yedim.
Ve biz de yiyelim. Sonra saat 9'da görüşürüz.
Lokantada çalışmamın faydaları.
Kaşlarım burada çok koyu çıkıyor şu an. Sinirim bozuldu. Kapatacağım.
Benimkiler daha güzel.
Kapatacağım, çok koyu çıkıyor şu an burada. Nasıl olmuş kaşlarım?
Fondöten güzel olmuş.
Kaş deyince aklıma biri geldi de.
Güzel olmuş mu?
Kaş. Tek kaş. Nerede o tek kaş Hamza?
Hayır. Hayır.
Hamza, Hamza, Hamza.
Hamza, Hamza. Hadi gidelim artık, yeto.
Hadi gidin hadi.
Evet.
Bye.
Bye bye.
Selam canlarım, ben evdeyim, geldim. Böyle bir yemek yedim, uzandım, üzerime bir ağırlık çökmüş. Yatsam uyuyacağım yani, bir de sıcağı da görünce tabii. Şöyle size kaşlarımı göstereyim. Bakın şu an biraz koyu ama açılacak tabii. Herkese göre bence, yani bazılarına göre bu çok ideal bir renktir de bana göre koyu geliyor. Ama açılıyor. Hani su değdikten sonra açılıyor. Bu arada dövmem. Dövmemi de şöyle göstereyim. Sardık. Biraz kanadı tabii. Onu şimdi göz <laughs> ardı edelim. Böyle vazelin sürüp sardık. İşte yaklaşık 3 gün, en az 3 gün su değmemesi gerekiyor buraya da. Şimdi ben de bir üzerimi çıkaracağım. Buradan Akınlara geçeceğiz. Arkadaşıma geçeceğiz. Serdar almaya gelecek şimdi beni. Hatta aradı, geliyormuş. Dedim ki 5 dakika. Tam size açtım çünkü size derdimi anlatmadan aradı. Dedim ki 5 dakika sonra gel. Şimdi üzerimi çıkarırım bir. Daha rahat bir şeyler giyerim. Oradan Akınlara geçeriz. Üzerime rahat bir şeyler giydim ve çıkıyorum arkadaşlar. Çantam. Serdar gelmiş arkadaşlar aşağıda. Aradım gelebilirsin diye, ben zaten aşağıdayım diyor. Yani dakiklikte de yani saat adam. Buradan selam <laughs> olsun. Allah'ım. Evet, çıkabiliriz canlarım. Peki senin dakikliği? Dakikliğin? Bu kaskı mı takayım ben?
Sen bunu takacaksın.
Ama seninki de.
Evet. Aa işte benimki daha ne istiyor?
Uğrayıp Samet'ten alalım mı diğer kaskı?
Hayır be, yok be ya.
Ha.
Ben ya çok da biraz sıkabilir kafana. Sıkmaz biraz senin. Aa.
At kuyruğumu açayım mı?
Yo. Senin kafan küçük zaten.
Tamam. <laughs> Tak. Hadi bismillah. Ama Serdar.
Dur, otur. Oturdu mu? Sana bıraktım.
Ha.
İyi mi?
Tamam ama beni o kadar çok sıkmadı ya bu.
Seni sıkmaz. Senin kafan küçük diyor. Benimki kocaman kafa.
<laughs>
Tamam mı?
Oo, bu bayağı ağır biliyor musun?
Çok ağır ya. Kafam taşımıyor zaten.
Diğer kask böyle değil ama.
Hangisi?
Hani benim o taktığım.
Ya o işte 3 liralık kask. Bu.
<laughs> Hadi bay.
Bu da kuvvetli motor ha. Bastı mı gidiyor.
E zaten ben
Şöyle çekeyim. Bir el sallayın arkadaşlar. <laughs> Serda uyuyor burada. İstanbul için Son Çağrı'yı izledik ve çok güzel bir filmdi. Evet, beğendik yani. Erkekler çok beğendim bilemeyeceğim ama biz kızlar olarak değil mi?
Yok yok, bize göre değil gerçekten.
<laughs> Biz kızlar olarak çok beğendik. İzlenebilir arkadaşlar.
Pişmanlıklarınla gel.
Kenan'ın şarkısını verdiler bana.
Düzeltiriz hepsini birer birer.
Evet. <laughs> Ona da kıyak geçmişler sonunda.
Kenan'ın gönlünü yapıyorlar.